Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sizin çok beklediğiniz şeyi, yani Until Dawn oynayacağız. Serinin ilk videosu olacak arkadaşlar. Hatta benim de ilk PlayStation dört serim olacak. Ee, güzel bir seri olacağını düşünüyorum. Daha önce videolarını izlemedim. Oynanış yapısını az çok biliyorum. Hani e, trailerlarından, çünkü spoiler yememek için e, daha önce videolarını izlememiştim. Özellikle sizlerle birlikte bu oyunu oynayıp bitireceğiz. Ancak duyduğum kadarıyla e, seçimlerimize göre oyun tabii ki e, değişecek. Yani hikaye buna göre değişecek arkadaşlar. E, ilk bölümden sizlerle birlikte Until Dawn serisine bu bölümde, bu videoyla başlayacağız. İnanın ben de çok heyecanlıyım, bilmiyorum. Yani daha önce biliyorsunuz bunca zamandır, yani bin dört yüz videodur konsoldan oyun oynamamıştık. Ancak bu sefer arkadaşlar ne yapacağız? PlayStation dört Until Dawn serimiz olacak. Bakalım e, nasıl takla durumlarla karşılaşacağız, hep birlikte göreceğiz. Eminim zaten bu oyunu birçoğunuz izlemişsinizdir. Ancak bir de benden izleyeceksiniz. Aynı zamanda kendi seçimlerimizle birlikte bakalım hikayeye nasıl bir gidişat vereceğiz. Hep birlikte göreceğiz taklitçiler. Evet, hemen şöyle ne yapalım? Dilerseniz yeni hikaye diyerek olayımıza giriş yapalım arkadaşlar. Ne iş? Kelebek etkisi. Kanatlarını çırpan küçük bir kelebek haftalar sonra yıkıcı bir kasırgaya yol açabilir. Vay. Evet, ünlü bir laftır abi. <laughs> Bu arada Kelebek Etkisi diye bir film vardı biliyorsunuz. Hatta üçlemesi çekilmişti. Kesinlikle tavsiye ederim. O da gayet güzel bir filmdi. Evet, şöyle bir videosunu izleyelim. Arkadaşlar ilk defa oyuna giriyorum. Ee, zaten oyun camiasında bayağı ses getirmiş bir oyundu. Bizim de ilk oynayışımız olacak. Hadi bakalım. Biraz takla. <laughs> Arkadaşlar beğenirseniz serinin devamını mutlaka getireceğim. Onu da e, kesinlikle buradan hatırlatmış olayım abi. Yazıyı okuyarak konuşamıyorum. Evet, eylemlerini dikkatli seç. Aynen. E, oyunun mantığı anladığım kadarıyla tamamıyla bizim seçimlerimizden oluşuyor. Yani farklı seçimlerle hikayeye yön verebiliyoruz taklitçiler. Ne iş? Biraz sıkıntı. <laughs> Abi çok güzel bir atmosfer var yalnız. Oo, psikopat mı?
Oh my God, I can't believe you actually did this.
Don't you guys think this is a little bit
Oh, come on. She deserves it.
It is not her fault that she has a huge crush on Mike.
Hannah's been making the moves on him. I'm just looking out for my girl, Em.
Hmm.
Just because he's class prez doesn't mean he belongs to everyone. Mike is my man.
Hey, Em, I'm not anybody's man.
<laughs> Whatever you say, darling.
Evet, bu arada grafikler gayet güzel görünüyor arkadaşlar.
Hannah!
She's here. Shh, shh.
Mike.
Mike? It's Hannah.
Hey, Hannah.
Ne iş abi? Kızı mı korkutacaklar ya? Ne, ne dolaplar dönüyor oğlum burada? Taklitçiler. Abi yalnız dışarıda bir psikopat var ya. Evet.
Hey, did you see that? Dad said it'd just be us this weekend.
Bunlar anladığım kadarıyla bir grup üniversiteli genç abi.
Josh.
Evet, şu an karakterin kontrolünü aldık. Abi şöyle bir ilerleyelim bakalım. Hop, ne iş abi, bu nedir? Hmm. Evet.
Jeez, Josh.
Adamlar sızmışlar abi.
Once again, brother, you've outdone us all.
Şöyle bir ilerleyelim bakalım abi. Çevreye bir bakalım, göz atalım. Bu nedir abi? Hop. Not alalım. Evet. Aynen, bir şey yok. Boş galiba. Hmm, bir dakika, basılı tutacağız. Evet. Ha, bir dakika. Aynen. O tişörtün içinde çok ateşli duruyorsun. <laughs> Ama eminim tişörtsüz daha da ateşlisindir. Sabah karşı ikide misafir odasına gel Mike. Mike.
Oh my God.
<laughs> Mike takla işler peşinde.
What did our naive sister get herself into now?
Hadi bakalım.
I got your note.
Glad you could make it.
Ne iş?
Maybe we should start with a little, you know, making out and see where it goes from there.
Ağzını açma lan şapşik. <laughs> Hmm.
Oh, hell yeah.
Ne iş abi?
She's taking her shirt off.
What? Oh my god! Matt, what are you doing here?
Uh, I'm sorry, Hannah.
Hannah, Hannah, hey,
We all got out of hand.
Abi Hannah'yı çok fena yakaladılar.
it's just a stupid prank.
Yapılır mı lan Mike?
You guys are jerks. You know that? Hannah!
Abi dışarıda çok deli bir sapık var ya. Aynen Josh'u uyandır abi. Şöyle yapalım. Aynen Josh'u uyandır. Uyan oğlum, dışarıda biri var.
Josh. Josh.
Taklacı kalk.
Fuck. Guys, there's someone outside.
Ne iş?
Hannah!
What's going on? Where's my sister going?
<sighs> It's fine. She just can't take a joke.
It was just a prank, Han.
Abi dışarıda biri var. Biraz sıkıntı.
What did you do?
We were just messing around, Dad. It wasn't serious.
You jerks! Hannah!
Ee, Hannah da kaçtı abi.
Hannah!
So, should we go after her?
Aynen gidelim oğlum peşinden.
You know, I kind of think you're the last person she wants to see right now, Mike.
Oh, shit.
Devam. Abi güvenli hızlı. Tamam güvenliden geç. Abi o katil bunu indirebilir ha. Onu söyleyeyim. Bu Hannah taklaya gelmiş olabilir arkadaşlar. Devam. Yalnız bu da taklaya gelecek gibi görünüyor. Hadi bakalım. Abi sesi takip et. Yapıştır.
Damn it, Hannah. Where are you?
Hmm, ne taraftan gidelim abi? Oğlum solda bir gölge gördüm. Gölgeyi takip et. Oğlum yalnız ormanın derinliklerine indik lan. Ne iş? Dur bakalım. Aynen. Şöyle bir açalım.
Hannah!
Hop.
Evet arkadaşlar, şu an e, direkt olaya başladık. Ormanın derinliklerinde Hannah'yı arıyoruz. Umarım taklaya gelmemiştir abi. Hop! Oğlum ödüm koptu. Devam. Hızlı yürü abi, hızlı yürü. Aynen. Güzel.
Hello? Hello?
Şuna bir bakalım. Neymiş abi? Hmm. Abi ha. Oğlum ne iş lan? Katmandu büyüsü mü? Hop! Ölüm totemi. Ne diyor abi? Yerli kabileler kelebeklerin rüyaları ve ensesleri getirdiklerine inanırlardı. Her totem parçası gelecekte yaşanacak muhtemel bir olayı önceden haber verir. Nasıl oynadığın bu kehanetlerin gerçeğe dönüşüp dönüşmeyeceğini belirleyecektir. Totemleri buldukça geçmişte yaşanan olaylar açığa çıkacaktır. Abi biraz sıkıntı. Şöyle bir bakalım. Hmm, abi. Abi yalnız bir dakika. Bu totem bizi <laughs> takla bir yere götürüyor gibi geliyor. Ya da bakalım nasıl oynayacağız abicim. Bizim karakter değil miydi abi o düşen?
Huh?
Abi şöyle bir ilerleyelim.
Hannah!
Umarım taklaya gelmeyiz arkadaşlar. Ya muhtemelen ee, oynadığımız karakterlerin hepsini kurtarmaya çalışacağız. Abi solda bir patlama oldu. Devam.
Hannah!
Devam et.
Hannah! Hello?
Kızım sen de buraya kadar ne diye koşuyorsun? Allah cezanı vermesin ya.
Hannah! Oh my god, you must be freezing. Here, take my coat. I'm such an idiot.
Toparlan. Taklacı.
So dumb.
Abi. O dışarıdaki neydi abi? Lan. Kızlar kaçın. Kızlar kaçın. Taklaya geleceksiniz, kaçın. Yapıştır. Abi ne iş? Ver kızı. Of, telefonla düştü abi. Sıkıntı. Sıkıntı. Kızlar kaçın, taklaya geleceksiniz. Oğlum bir dakika, totemde gördüğümüz yere mi geliyoruz? Abi bu sapık falan değil oğlum, bu başka bir şey. Abi. Ah. Evet evet tamam, kurtulmuşuz, çok iyi abi. Oğlum çabuk.
Çabuk. Sakın bırakma. Sakın bırakma. Oo. Oğlum bu başka bir şey lan. Abi bırakma. Bırakma. Lan. Abi kendimizi bırakacağız. Ah be. Oğlum Hannah'yı nasıl bırakayım lan orada? Of. Abi taklaya geldiler. Oğlum Hannah'yı bırak diyorsun da nasıl bırakayım ben orada ya? Belki bir kurtulma şansımız olurdu dedik ama. İkisi de uçtu abi.
Before we begin, there are a few things I need to make sure you understand. You see, no one can change what happened last year. The past is beyond our control.
Geçmiş kontrolümüzün dışındadır.
You have to accept this in order to move forward.
Yalnız Hollywood karakterleri var ha.
But there is freedom in this revelation. Everything you do, every decision you make from now on will open doors to the future. I want you to remember this.
Aynen.
I want you to remember this as you play your game. Every single choice will affect your fate and the fate of those around you.
Aynen. Hannah'yı bırakacaktık abi orada.
<sighs> So, you have committed to commence with this game. This is significant, and I want to help you see it through. Sometimes, sometimes these things can be a little scary, even terrifying, but I'm here to make sure that no matter how upsetting things may get, you will always find a way to work through.
Oyun çok iyi yalnız ya.
Hmm? All right.
Evet şimdi.
We will start with a simple exercise. Could you please pick up a card?
Evet, şu an psikolog mu abi bu?
And I want you to look at the picture on the other side and tell me what you feel about it.
Kartı mı? Alalım kardeş.
It is essential that you answer honestly in order to get the most out of this experience.
Hmm. Evet. Tamam bakalım abi. Abi ne iş?
So, how did that picture make you feel?
Evet.
Remember, be honest.
Evet. Huzursuz oldum. Aslında beni mutlu ediyor diyebilirim ya. Aynen.
Oh, that's good.
Güzel böyle çiftlik evi falan.
In what way did it make you happy?
Huzur verici. Aynen huzur verici abi.
Oh,
Oğlum yoksa biz de mi psikopatız lan?
interesting. Interesting.
<laughs> Abi oyun çok iyi ama ya.
Well, would it make you happy to spend the whole week here all by yourself?
Arkadaşlar beğenirseniz mutlaka devamını getireceğim. Ne dedin oğlum az önce?
Huh. And what if I told you that this cottage was haunted?
Evet. Perili olduğunu söyleseydim. Perili ev. Abi korkardık.
Oh, what lies beyond the veil of death is, after all, the ultimate unknown.
Aynen.
And what could inspire fear more than the terror of uncertainty? Oh, I'm sorry we're out of time for this session.
Evet, insanoğlu bilinmezlikten zaten her zaman korkmuştur arkadaşlar.
Talk again very soon.
Çok yakında yeniden konuşacağız. Eyvallah kardeş. <laughs> Yalnız eleman da psikopat ha. Öyle böyle değil. Yalnız atmosfer süper arkadaşlar ya. Evet, olaya giriyor muyuz abi? Hadi bakalım. Until Dawn. Sinemalarda. <laughs> Evet. Evet, şafağa kadar. Oyun anladığım kadarıyla zaten isminden e, belli olduğu gibi arkadaşlar, e, sadece bir gecede geçiyor. Yani güneş doğana kadar, şafağa kadar geçiyor ve biz bu gecede çok takla olaylar yaşıyoruz arkadaşlar. Ve bakalım bu seride başımıza neler gelecek. Hep birlikte göreceğiz abi. Bu arada benim bu oyunda yaptığım seçim kendimi bırakmam asla yanımdaki arkadaşı bırakmayacağım anlamına geliyor. Ee, yani kendi hayatım için bile olsa e, yanımdakini asla satışa getiremiyorum abi. Öyle bir şeyim var. Ee, bu tarz böyle seçimlerle ilerlemesi gerçekten tamamıyla kişisel bir deneyim katıyor oyuna. Bu da gayet güzel. Zaten büyük bir ihtimalle oyun başarısını da buradan alıyor arkadaşlar.
Today is the one-year anniversary of the dreadful tragedy that took place on Mount Washington.
Evet. Bir yıl sonra anladığım kadarıyla
Annie Klein.
Thanks for having me, Marty.
aynen.
There's an update on Hannah and Beth Washington, the twins who are still missing.
Hmm, kayıp ikizler.
One year ago tonight, the Washington girls left the safety of their parents' lodge and headed out into a snowstorm.
Foul play.
Not officially, no. There is one individual we're considering as a person of interest, but his whereabouts are currently unknown.
Hmm.
He has an interesting history with the Washington family. He had warned them against pursuing their construction project and claimed the land was sacred to his forefathers.
Bu arada acaba öldüler mi abi?
You know, there's still the old sanatorium on the mountain.
Cesetleri bulunamamış.
Hiding there?
My officers did search the grounds, but the girls themselves couldn't have made it that far.
Something about that mountain seems to breed tragic events.
More than you know, Marty.
Thank you for joining us, and with all the Washingtons tonight, their son Josh, on this, the anniversary of the mysterious disappearance of Hannah and Beth Washington.
Evet abi, hadi bakalım.
Well, hello, friends and fans. All right, let's do that again. All right. Well, hello, friends and fans.
Aa, bu eleman şey değil mi ya? mister Robot dizisi var şu an.
It's beyond awesome to have you guys all back this year. Um, first off, I gotta say, I am super excited to welcome all my pals back to the annual Blackwood Winter Getaway.
Karakterlerin hepsi şey arkadaşlar. Hollywood karakterleri.
Ah! <laughs> So, um, let me just let you know, uh, let's take a moment to address the elephant in the room for a second. I know you're all probably worried about me, and I know it's gonna be tough on all of us going back after what happened last year, but I just want you all to know, um, it means, it means so much to me that we're doing this, and that I know it would mean so much to Hannah and Beth that we're, we're all still here together, you know, thinking of them. I really want to spend some quality time with e- each and every one of you and, um, just share some moments that we'll never forget for, for the sake of my sisters and, you know. Okay, so let's party like we're fucking porn stars, okay? Make this one trip we will never forget, all right? Yes!
Evet. Arkadaşlar, hikayeyi toparlayalım. Bir yıl önce bu az önce yaşadığımız olaylar gerçekleşiyor ve aynı arkadaşlar bir yıl sonra aynı yere geliyorlar. Hatta yıl dönümünde anladığım kadarıyla. Ve bu sefer çok fena olaya girecekler gibi görünüyor. Hadi bakalım. Blackwood Pines. Evet. Hadi bakalım. Evet. Ve araçta geldi arkadaşlar. Olaya giriş yapıyoruz. Hadi bakalım. Evet, e, taklacılar. Şafağa on saat. Ne yapalım? Dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. E, ilk girişi güzel bir şekilde yaptık. Dediğim gibi beğenirseniz Bu psikopatla birlikte devam edeceğiz. Bakalım ikinci, üçüncü, beşinci hatta oyunun sonuna kadar hangi seçimlerle birlikte oyunu bitireceğiz arkadaşlar. Evet, e, şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.